Bazı zamanlar sabah namazına güneşin doğmasına birkaç dakika kala uyanıyorum. Yine de abdestimi düzgünce alıp sıkışık da olsam namaza duruyorum. Ama tadili erkana zarar vermeyeyim derken genellikle son rekatta teşehhütte otururken kerahat vakti giriyor. Telefonumdaki namaz vakti programına uyarak vakti tayin ediyor ve selam verdikten sonra hemen dönüp telefonumdaki saate bakıyorum. Tam da güneş vaktine girmiş oluyor. Bazen de güneşe 5-10 saniye kala namazımı bitirmiş oluyorum. Yani saniyelik zamanlamalarla da kerahate giriyor ya da girmeden namazımı bitiriyorum. Böyle bir durumda kalınca namazım bozulmuş oluyor mu? Telefonlardaki namaz vakti programına uyarak hareket etmek sıhhat açısından uygun bir davranış biçimidir diye sormuşlar.
Şimdi son olarak telefon olsun, yani elektronik veya internet ortamındaki namaz vakitleri, bunlar teknolojiyle alakalı olan bir şey olduğu için belki programdan programa farklılık olabilir.
Evet.
Bu manada bir şey söylemem doğru olmaz. Yani onlara uymak doğrudur veya değildir diye bu şekilde ezbere ifadelerde bulunmak doğru bir şey değildir.
Takvimlerde bile değişiklik olabiliyor. Evet.
Ancak biz fıkhın öngörüsü nedir? Yani normalde vakit nedir? Sabah namazının vakti fecrin doğumu, fecr-i sadık diye tabir ettiğimiz takvimlerde imsak diye ifade edilen zamanın girmesiyle başlar. Güneşin doğacağı vakte kadar devam eder. Güneşin doğmasıyla da sabah namazının vakti nihayete erer ve bundan sonraki vakit mühmel bir vakittir. Yani namazsızlık vakti başlar. Evet. Çünkü öğle namazının vaktinin girmesine daha uzun bir zaman daha vardır. Bir kimse sabah namazını bu vakit arasında, yani imsak ile güneş arasında herhangi dilimde kılarsa kılsın bu kişinin namazı sahih olur. Sadece faziletle alakalı son vaktinde kılınması Hanefi fıkhına göre faziletli görülmüşken Şafii fıkhına göre ilk vaktinde kılınması daha faziletli görülmüştür. Ama bu faziletle alakalı bir görüş farklılığıdır. Evet. Namazın sıhhatıyla bağdaştırılan bir farklılık yoktur. Peki kişi sabah namazına başlasa veyahut da sabah namazını kılmak için kalktığında vakit daralmış olsa, bu durumda arkadaşımız diyor ki işte tadil erkenlere de riayet ederek. Böyle bir durumda namazımızı kaçırmama adına namaz sahih olacak şekilde kılmamız gerekir. Yani gerekirse sünnetleri de terk ederek, namazın sünnetlerini de terk ederek, revatip sünnetlerini kastetmiyorum. Yani ilk sünneti olarak demiyorum da namazın içindeki sünnetleri de terk ederek farz olan miktarları yerine getirmemiz gerekecektir.
Evet.
Ki Ömer Nasuhi Efendi İlmihalinde de bunu açık bir şekilde dillendirmiştir. Bu manada yani çok tadil erkanda namazın vacibini yerine getirebilecek tadil erkan yeterlidir. Bunu daha ileriki safhalarda, yani vakitin rahat olduğu dönemde kıldığımız şeklinde değil de daha aceleci bir şekilde vakit çıkmadan kılmamız gerekir. Peki varsayalım namaz içindeyken vakit çıksa, yani güneş doğmuş olsa, Bu durumda iki mesele söz konusu. Bir, son teşehhüdü yapıp da teşehhüd miktarı oturduktan sonra mı vakit çıktı, yoksa daha henüz teşehhüdü yapmadan mı vakit çıktı? İmam-ı Azam Ebu Hanife açısından Allah ona rahmet eylesin, ikisi arasında bir fark yoktur. Yani teşehhütten önce de veya sonra da eğer vakit çıkmışsa, kişi namazdan çıkmadan vakit çıkmış ise bu takdirde o namazın bozulacağı ifade edilir Ebu Hanife'ye göre. Ancak İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed, ki buna fıkıh babında İsna Aşeriye derler, 12 meseledir. İmamlar arasında muhtelefun fi olan bir mesele. Hatta buradan çıkartılan bazı meseleler vardır. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed, Allah onlara rahmet eylesin, onlara göre ise şayet teşehhüdü yapmışsa, yani farzı yerine getirmişse, daha henüz selam vermeden vakit çıksa da namazı sahihtir diyor. Ama teşehhüdü yapmadan vakit çıkmışsa namazı sahih değildir.
Evet.
Sonuç olarak şöyle bir tablo karşımıza çıkar. Teşehhütten önce vakit çıkarsa ittifak ile herkese göre namaz bozulur. Ama teşehhüd yapıldıktan sonra namazdan da çıkarsak ve ondan sonra güneş doğmuşsa ittifakla herkese göre namaz sahihtir.
Evet.
Peki teşehhüd yapıldı ama daha henüz selam ile namazdan çıkmadan güneş doğdu ise işte bu nokta ihtilaflı bir nokta. Ebu Hanife'ye göre namazı bozulacak, İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise namazı sahih olacaktır. Tabi ihtiyaç sadedinde böyle bir durumda kerahat vakti çıktıktan sonra, yani işrak vakti girdikten sonra iade edilmesi güzeldir.
Güzel oldu.
Ebu Hanife'nin ihtilafından da kaçmış olmak adına. Bu noktadan hareketle El-Berdai, İmam Muhammed'in talebelerinden El-Berdai, Ebu Hanife'ye nispet ile demek ki İmam-ı Azam'a göre huruç bir sun'ihi, yani kişinin namazdan kendi iradesiyle çıkması da farzdır diyor. Çünkü bakın adam namazı kılmış, son teşehhüdde yapmış ki son teşehhüd farzdır.
Evet.
Bunu da yapmış, sadece kalan şey namazdan çıkmamış olması.
Çıkmak.
Ve namazdan çıkmadan güneş doğduğu için Ebu Hanife namazı bozuldu diyor. Demek ki namazdan çıkması ve bu çıkışı da kendi iradesiyle olması farzmış ki bunu yapmadan namazdan çıkmış olacağından veyahut da vakit çıkmış olacağından dolayı bu namazın iadesinin gerekliliği.
Falan.
Bu noktadan hareketle namazdan kişinin kendi iradesiyle çıkmak Ebu Hanife'ye göre farz olduğu ifade edilmiştir. Tabi bu konuda farklı görüşler de vardır. Ama bu ihtilaflardan kaçmak en güzel olacağından dolayı güneş doğmadan namazımızı bitirmemiş olmamız. Ama varsayalım ki selam verdik, baktık ki güneş doğmuşsa o zaman onu işrak vakti girdiği zaman iade etmemiz ihtiyatlı olası gerektirir.
Sabah namazının sünneti kuvvetli bir sünnet ya hocam. Yine böyle bir durumda sünnetiyle beraber kılmak mı daha doğrusu, yoksa sadece farzını kılmak yeterli olur mu o anda?
Şöyle ki eğer vakit daralmış, sadece farz sığıyor ise sünnete kıldırmamız durumumuzda kesinlikle farzı yetiştiremeyeceksek ki tabii ki farzı kılacağız.
Bu durumda sabahın sünneti hakikaten kuvvetli bir sünnettir. Hatta öyle kuvvetli sünnettir ki diğer nafile namazları kişi keyfi olarak oturarak kılma imkanı varken, oturarak diyorum, ima ile demiyorum, ama sabah namazının sünnetini kişi bir mazerete bulunmadan oturarak kılması sahih değildir. Bu bunun ne derece mukavemetli olduğunu gösterir. Bu nedenle bu kişi sabah namazının sünnetini kılmadan farzını kılmışsa bu sünnetin kazası var mıdır yok mudur? Bu noktada Hanefi mezhebinde yine tercih edilen görüşe göre bunun kazası yoktur. Ancak farz ile beraber kaza edilebileceği, oysa bu kişi farzı kıldığı için bir daha kazasına gerek olmadığı nakledilir. Ancak İmam Muhammed'e nispet edilen bir görüş olarak ki Muvatta'da bu vardır bu görüş. Diyor ki öğle vakti girene kadar, yani öğle vaktinden önceki kerahat vakti girene kadar sabah namazının yalın olarak sadece sünneti dahi kaza edilmelidir. Dolayısıyla yine bu gibi yani ibadet bahislerinde her daim ihtiyatla hareket etmek elzemdir, güzel bir şeydir.
Evet.
O yüzden böyle bir durumda baktık ki vakit çıkacak, sünneti kılmamız durumunda farzdan olacağız. Farzda dururuz, farzımızı kılarız. Ama namaz bittikten sonra, yani vakit de çıkmış olduktan sonra, işraktan sonra sabahın sünnetini İmam Muhammed'in, Allah ona rahmet eylesin, onun görüşü doğrultusunda onu da kaza ederiz inşallah.
Amin. İşimizi tam manasıyla yapmak lazım. Riske bırakmamak lazım.
Sağlam almak adına. Evet.
Evet.